Merhaba herkese. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şu anda Bulgaristan Burgaz'dayım ve yaklaşık iki sene sonra ilk defa yurtdışına çıktığım için bunun hakkında böyle bir video çekmeye karar verdim. Böyle heyecanımı paylaşma <laughs> amaçlı. Ama aynı zamanda da Covid zamanında yurtdışına çıkmak, işte sınır kapısından geçerken neler yaşıyorsunuz, aşı kartı. Bunun dışında Bulgaristan'da genel olarak Covid durumu nasıl, Ee, insanlar aslında nasıl yaşıyor burada, ee, onu da biraz e, gözlemlerimi anlatma amaçlı e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, ilk olarak bahsetmek istediğim şey e, sınır kapısından geçmek. Ee, yanınızda işte pasaportunuzun, kimliğinizin mutlaka bulunması gerekiyor. Bunun dışında ek olarak da e, bir aşı kartı eklendi yani hayatımıza. E, bu üç şeyi taşımanız gerekiyor yanınızda. Sınıra vardığınız zaman da e, eğer ki hani Burgaz Varna taraflarına, yani Bulgaristan'ın doğu kısmına gidiyorsanız Dereköy sınır kapısından geçiyorsunuz. Ama Sofya, işte Bulgaristan'ın ortası, doğusu ya da güney gibi güney kısmına doğru gidiyorsanız da Kapıkule'den geçiyorsunuz. Ben hani Burgaz'a geleceğim için, yani Burgaz'a geldiğim için daha doğrusu Dereköy sınır kapısından geçtim ve çok ufak bir sınır, hani Kapıkule kadar büyük bir sınır değil. E, ve çok fazla da aslında şey yoktu, e, insan da yoktu, çok böyle kalabalık değildi sınır kapısı. E, işte ilk olarak Türk e, sınırına geliyorsunuz. E, Türk sınırında sizin pasaportunuza bakıyorlar, işte kimliğinizi soruyorlar bazen. Bu, bu kısımda bavul ve aşı kartına hiç bakılmıyor. Türk sınırını geçtikten sonra e, Bulgar sınırına geliyorsunuz ve burada Bulgar polisleri işte sizin pasaportunuzu kontrol ediyor. E, pasaport kontrolünü geçtikten sonra da e, bavul kontrolü yapıyor. Yani bagajlarınıza bakıyorlar ve bagajlarınızı işte otobüsten indirmeniz gerekiyor. Açıyorsunuz, böyle gösteriyorsunuz içerisinde neler var. Çantanız varsa onları gösteriyorsunuz. Otobüsün içerisinde eşya bırakmamanız gerekiyor. Yani tüm eşyanızı yanınıza alıyorsunuz. E, bu kısımdan da eğer hani sorunsuz bir şekilde geçerseniz bu sefer e, eklenen üçüncü bir kısım aşı kartı kontrolü. Ee, yine işte sizi böyle bir köşede topluyorlar ve teker teker e, aşı kartlarınızı, pasaportunuzla uyuşuyor mu, pasaportunuza ve aşı kartınızı kontrol ediyorlar. Ee, benim durumumda şu, şu şekilde e, yani e, şöyle bir şey oldu. E, bagaj kontrolü sırasında otobüste sahte Adidas tişörtleri bulundu ve bunlar yaklaşık böyle on beş yirmi tane kadardı. Bu şey demek oluyor yani hani birisi e, onları Bulgaristan'da satacak belli ki. E, aslında ticari, ticari amaçlı yani getirilmiş. E, ve e, Bulgar polisleri bunlara el koydular. E, bu yüzden e, biz yaklaşık iki saat sınırda beklemek zorunda kaldık. İşte biraz daha otobüsü kontrol ettiler başka neler var diye.
Birkaç tane daha paketlenmiş, e, sanırım kıyafet, ayakkabı tarzı şeyler vardı. Onların paketlerini açtılar tekrardan ve e, işte ceza yazma, onlara el koyma vesaire derken biz iki saat e, sınır kapısında beklemek zorunda kaldık ve toplamda yedi saat, yedi buçuk saat sürmesi gereken e, yolculuk bir dokuz saate falan çıktı. E, yani sınır kapısında bu şekilde geçiyorsunuz. E, geçtikten sonra zaten bir saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde Burgaz'dasınız. Yani hani dediğim gibi sınır kapısını geçtikten sonra çok bir mesafe yok. seksen kilometre falan herhalde. E, daha sonrasında işte e, hani oto, otogarda indikten sonra, yani hani bu Bulgaristan'a, Burgaz'a vardıktan sonra, otogarda indi, indikten sonra dikkatimi çeken ilk şey e, kimsenin maske takmıyor <laughs> oluşuydu. E, bilmiyorum yoksa yasaklar kalktı mı? E, ama sokakta maske takan sayısı çok az. E, ama şöyle de bir durum var. Yani böyle çok büyük kalabalıkların içerisine de girmiyorsunuz. Yani e, bir şekilde bir sosyal mesafeniz oluyor herkesle. Çünkü e, burada e, şöyle bir şey var. E, caddeler büyük. Yani caddeler bayağı geniş. E, o yüzden insanlarla aranızda mesafe oluyor. Yani sadece merkez kalabalık mesela ama o kalabalık yerlerde de maske takan yok. E, onu fark ettim. Sonra e, bankalar, biraz banka işlerim vardı. İşte bankaya, bankalara girip e, girmem gerekiyordu. E, bankalarda da takmıyorlar. Yani ne müşteriler <laughs> ne çalışanlar. E, yani yüzde seksen oranında takılmıyor diyeyim. Hani tabii dikkat edenler de var. Ama e, genellikle e, bu kısımlarda da hani kapalı alan dediğimiz yerlerde de çok maske takıldığını görmedim. E, süpermarketlerde ama takma zorunluluğu var. Yani içer, içeri girerken e, görevli de bekliyor. Hani maskeniz var mı yok mu diye soruyorlar size. E, süpermarketlerde takmak zorundasınız. Bunun dışında e, diğer ilginç bir kısım alışveriş merkezleri. E, alışveriş merkezlerine girerken aşı kartınızı göstermeniz gerekiyor. Ama bu aşı kartı hani şeydi değil, bir aplikasyonda vardı hani bizdeki H E S kodu gibi değil yani. Hani bayağı bildiğiniz şöyle e, aşı kartının çıktısını e, alıp gösteriyorsunuz. E, yine alışveriş merkezlerine girerken güvenlik görevlileri hani size durduruyorlar, e, aşı kartınızı görebilir miyiz diye. E, bu alışveriş merkezleri ve her türlü alışveriş merkezine benzeyen yerler için geçerli. E, mesela e, böyle bizdeki pasaja benzeyen yerler var burada. Hani içerisinde sadece iki üç tane dükkan var. Yani çok böyle kalabalık olmayan yerler. E, oraya girerken, yani oranın içerisindeki aslında bu pasajın içerisindeki bir dükkana girerken aşı kartı sordular. E, orada da aşı kartı sordular. E, bu da mesela çok ilginçti. Yani sokakta e, ya da bazı yerlerde e, dikkat edilmeyen şeyler, e, yani maske Maskeye falan dikkat etmiyorsunuz. Hani edilmiyor. Maske takılma zorunluluğu yok anladığım kadarıyla. Ama e, aşı kartı isteniyor dükkanlara girerken, alışveriş merkezlerine girerken. Yani e, eğer ki e, şimdi ben zaten hani yurt dışına çıkacağım için mecbur aşı yaptırdım ve aşı kartı e, çıkarttım, hani çıkarttım. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Aşı kartını da çıkartması çok kolay arkadaşlar. E-Devlet'ten, yani e-Nabız'dan daha doğrusu. E, orada zaten şey var, e, aşı kartı indirme kısmı var. Hemen oradan çıkartabiliyorsunuz e-Nabız'dan. E, ve bunu her zaman yanınızda taşımanız gerekiyor. Hani e, şimdi ben hani Bulgaristan için konuşuyorum ama diğer ülkelerde de belki benzer uygulamalar vardır. E, ben hani tamamen tesadüfi bir şekilde yanıma <laughs> almıştım aşı kartını alışveriş merkezine giderken. E, demek ki her zaman yanımızda taşımak gerekiyormuş. Onu öğrenmiş oldum. E, ve yedeği de, yedeği de yok yani. <laughs> Hani umarım kaybetmem bu aşı kartını. Ee, bunun dışında e, başka neler söyleyebilirim Bulgaristan'la ilgili? Ee, çok soğuk. <laughs> Ondan bahsedeyim. Ee, yani başka hani aslında söylemek istediklerim bu kadardı. Yani bu sadece işte geliş kısmı ve Bulgaristan'daki e, genel olarak Covid durumu nasıl? E, bunun bunlardan bahsetmek istedim. Ee, bu şekilde arkadaşlar izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Eğer ki siz de yurtdışına çıkmayı düşünüyorsanız e, ve e, aklınızda ya da Bulgaristan'a gelmeyi düşünüyorsanız, aklınızda sorular varsa sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone de olabilirsiniz. E, şimdilik benden bu kadar. E, görüşmek üzere.